Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Bugünkü cüzümüzde bir iki ayet-i kerime manası vermeye çalışalım. Mevlamız buyuruyor ki bugünkü cüzde vardı. وَاَمَّا الَّذ۪ينَ بِيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَف۪ي رَحْمَةِ اللّٰهِ. O kimseler ki diyor Mevlamız, yüzleri parıl parıl parlayacak. Mahşerde parıl parıl Allah'ın rahmetinden. Dünyada laf dinlemişler. Namaz denmiş, tamam demişler. Oruç denmiş, tamam demişler. İtirazsız dini yaşamışlar. Mevla'yı darıltmamışlar. Ahirette diyor Hazreti Allah, onların yüzleri parıl parıl parlayacak. Allah'ım o yüzleri parıl parıl parlayanlar olmayı hepimize nasip eylesin. Hatta bunu bir başka ayet-i kerimede Mevlamız şöyle açıklıyor. Vucuhun yevme izin nazira ila rabbiha nazira. O yüzler ki sevinçten yüzleri son derece parıl parıl parlıyor. Sevinç içindeler, mutluluk içindeler, zevk içindeler. Niye? Rablerini seyretmekten geliyorlar. Cennette Rablerini seyrediyorlar, Mevlamızı seyrediyorlar. Allah'ım o kullarından olmayı hepimize ikram eylesin. İhsan eylesin. Eksik kalmaktan muhafaza eylesin. Yine bugünkü ayetlerde en hayırlı ümmet olmamızın sebebini Hazreti Allah anlatıyor. Küntüm hayra ümmeh. Siz ümmetler arasında en hayırlı ümmetsiniz diyor Hazreti Allah. Kabul et veya kabul etme. Bunu kim buyuruyor? Rabbimiz buyuruyor. En hayırlı ümmet. Ama özellikleri şu. Mevla bu özelliği taşımaya hepimize nasip eylesin. Uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Sizin özelliğiniz diyor. Onlar insanlar için çıkartılmıştır. Ne yaparlar? İyiliği emreder, kötülüklerden alıkoyarlar. Üzerine basa basa söylüyorum. Neme lazımcılık yapmazlar. Allah'ım burayı çok iyi anlamak nasip eylesin. Bu gerçekten çok önemli. Çünkü şu anda Türkiye'mizi en çok sarsan konulardan bir tanesi bu. Neme lazımcılık mantığı. Yani bir kardeşinin kolundan tutamıyorsun. Hadi gel camiye diyemiyorsun. Bir oruç yeni gördüğünde kardeşim canım bir tane. Ne olur Müslümanlara saygı duy. Allah sana da bu orucu farz kıldı. Ne olur bunu yapma ya. Diyemiyorsun. Diyemiyorsun.
Ve neme lazımcılık mantığına bürünmüşsün. Ondan sonra da gerçekten bu işte zirveye ulaşmış kaliteli Müslümanlar sahillere gidip sahillerde dahi o kadınlara rahatlıkla emir maruf yapanlara laf söylemeye kalkarsın sen. Bak bakayım. Git şurada Kavacık'ta. Söyle Allah rızası için bir kişiye. Allah'ımızın emri bu. Söyleyeceksin diyor Hazreti Allah. Emir bu, emir. İyiliği emredeceksiniz, kötülüklerden alıkoyacaksınız diyor Hazreti Allah. O yüzden Allah'ım duyarlı Müslüman olmayı hepimize nasip etsin. Ne ve lazımcı olmakla hepimizi muhafaza eylesin. Bu ikinci ayet-i kerimemizdi. Bir de şu ayet-i kerimeyi söylemek istiyorum. Allah'ımız buyuruyor Peygamberimize: فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Etrafındakiler de yumuşak oldu, yumuşak. Ramazan-ı Şerif'te, Ramazan-ı Şerif'ten sonra hele hele Ramazan ayında affedilmek ister misin? Herkes isterim der. O zaman hem affedilmek istiyorsun, hem affetmeyi bilmiyorsun. Allah'ım af kabiliyetimizi artırsın. Mevla hepinizden razı olsun.
fmhaber.com.